Kablosuz kulaklıklar uzun zamandır kablolu kulaklıkların tahtında oturuyor ancak bu cihazlar kulaktan düşmemeleri için kulağın içine kadar girmek zorunda kaldığından bazı kullanıcılar için rahatsız edici bir deneyime dönüşebiliyorlar. Üstelik biliyorsunuz spor yaparken veya şehir içinde bir yere yetişmeye çalışırken birkaç adım koşmaya kalksanız kulaklığınızın kulağınızdan düşmesi de çok sinir bozucu sonuçlar doğurabiliyor. Huawei şimdi üzerindeki askıyla kulağa tutunan ve açık kulak tasarımıyla kullanıcıya konfor sağlamayı hedefleyen yeni kulaklığı FreeArc'ı tanıttı. Özellikle rahatlığı ve kullanım kolaylığı sağlamasıyla öne çıkan FreeArc sporcuları hedefliyor. Bakalım yeni kulaklık tasarımı ve özellikleri kullanıcılarına neler sunuyor. Huawei FreeArc'ı tasarlarken ergonomik ve rahat bir ürünü ortaya çıkartmak için özenerek çalışmış diyebilirim. Sadece sekiz nokta üç gram ağırlığındaki kulaklığın özel yumuşak silikon materyalle üretilmiş kancası, yani e, ear hook kısmı kolayca esneyip açabilen bir forma sahip. Böylece kulağın üzerine rahatça yerleştirilip e, çıkartılabiliyor. Bu kanca yapısı sayesinde spor e, yaparken veya koşarken kulaklık kulağa sıkıca tutunuyor ve düşmüyor. Ayrıca öte yandan I P elli yedi toz ve e, su geçirmezlik sertifikası sayesinde de yağmurlu havalarda da endişe etmeden kullanabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Cihazın kulak üstüne oturan minik hoparlörleri dediğim gibi kulak içine girmiyor. Kulağın dışındaki sesleri almasına izin verecek şekilde açıklık bırakıyor. Böylece çevresel farkındalığınızı da kaybetmeden onu kullanabiliyorsunuz. Üstelik kulaklığın kulak içine kadar girmesinden rahatsız olanlar için de bu tasarım konforlu bir deneyim sunuyor. Bu arada cihaz köşeleri oval minimal tasarımlı ama şık bir şarj kutusuyla da geliyor. Hafif ve ince yapısıyla bu kutuyu da yanınıza taşımak ayrıca bir yük oluşturmayacaktır. Son olarak kulaklığın üzerinde Huawei logosunun bulunduğunu ve bu alanın aynı zamanda tabii ki dokunmatik tuşlar olarak görev gördüğünü de belirteyim. Dokunmatiklerin nasıl çalıştığını ve neler sunduklarından da zaten az sonra bahsedeceğim. FreeArc ses performansı açısından kullanıcısını üzmeyen bir kulaklık olmuş. Bunda on yediye on iki milimetrelik yüksek hassasiyetli sürücülerin rolü çok büyük. E, dinamik e, bas algoritması sayesinde bas seslerin daha derin duyulmasını sağlarken adaptif e, eşit gürültü algoritması sayesinde de her ses seviyesinde dengeli bir ses profili sunuyor kulaklık. Huawei bunlar için özel olarak e, çalışmış ve ortaya çok başarılı sonuç çıkartmış. Dinlediğiniz sesin dışarı ulaşmasını engellemek içinse yine bir diğer teknoloji olan ters ses dalgası sistemi kullanılmış durumda.
Evet, günümüzde kulaklar için önemli bir e, özellik de gürültü engelleme yeteneği. E, FreeArc bu amaçla üçlü gürültü engelleme ve rüzgar sesi azaltma teknolojisinde, e, teknolojisi adını verdiği farklı tekniklerle dışarıdaki sesin telefon görüşmesi yaptığınız kişiye ulaşmasını engelliyor. Böylece dışarıdaki gürültüden etkilenmeden çağrı kalitesini e, koruyabiliyorsunuz. Zaten karşı tarafın sesini en temiz şekilde duyabilmeniz için Huawei yapay zekadan da ayrıca yardım almış ve A I Crystal Clear Calling adını verdiği bir algoritmayla telefon görüşmelerindeki ses kalitesini maksimize etmeyi hedeflemiş durumda. E, kulaklığın üzerindeki çift mikrofon dizilimi ise sizin sesinizi e, karşı tarafa en temiz şekilde iletmek için tasarlanmış durumda. Bu arada cihazın kullanımı da gayet pratik. Dokunmatik tuşlara çift tıkladığınızda, şöyle kulağıma da takayım o şekilde göstereyim. Ee, gelen aramalara cevap verebiliyorsunuz veya devam eden bir görüşmeyi sonlandırabiliyorsunuz. Ee, aynı zamanda müzik dinlerken de bir şekilde e, sesi durdurup tekrar başlatabiliyorsunuz. Üç kez tıklama ise e, şarkı listenizdeki bir sonraki şarkıya geçmenizi sağlıyor. Ses seviyesini kontrol etmek için de parmağınızı Huawei logosunun üzerinde ileri geri şeklinde sürtmeniz, dolaştırmanız yeterli oluyor. Yine tabii gelen arama olduğunda da bunu e, iptal etmek için de logonun üzerine bir iki saniye basılı tutmanız yeterli oluyor. Bu arada FreeArc'ın aynı anda iki ayrı cihazla e, bağlantı kurabildiğini de söyleyeyim ki bunlar iOS, Android veya Windows cihazlı, e, cihazları olabilir. Yani her işletim sistemiyle çalışıyor bu kulaklıklar. Yani sadece Huawei cihazlara, e, cihazlarla kullanmak zorunda değilsiniz bu kulaklığı. E, Cihazın ayarlarını yapabildiğiniz Huawei A I Life uygulaması üzerinden bunları kontrol edebiliyorsunuz. Tüm aktivitelerini ve iOS, Android ve E M U I sistemleri üzerinde çalıştırabiliyorsunuz bu uygulamayı. Bu arada diğer bir önemli konu cihazın menzili. E, bağlantı menzilini de başarılı bulduğumu söyleyeyim. Huawei'nin Dual Resonator Anteni ismini verdiği antenler sayesinde e, kulaklıklar yüz metrekarelik bir ofisin veya evin içinde bağlantı sorunu yaşatmadan çalışıyor. Açık alanlara çıktığınızda ise burada dört yüz metreye kadar bağlantısını koruyabiliyor. FreeArc pil kapasitesi ve şarj konusunda da piyasadaki standartların üzerinde bir performans sergiliyor. E, cihazın tek başına kulaklığı e, yedi saate kadar e, kesintisiz kullanma imkanı verirken taşıma kutusundaki, kutusundaki batarya ile beraber dört kez full şarj yapabiliyorsunuz bu kulaklıkları ve böylece hiç priz görmeden yirmi sekiz saat boyunca kulaklığı çalıştırmanız mümkün oluyor. Yani kutunun içine bırakıp alarak. Ee, şarj hızı da bu arada etkileyici, onu söylemem lazım. on dakikalık hızlı şarj ile kulaklıkları üç saat çalıştırabiliyorsunuz. Evet, sonuç olarak bir değerlendirme yaparsak Huawei FreeArc hafif, esnek ve yumuşak e, yapısıyla konforlu bir tasarıma sahip. Bu açıdan E, kulaklık sebebiyle kulağını, e, kulağının tahriş olmasından şikayet edenlerin, bu silikon başlıklar yüzünden e, şikayet edenlerin FreeArc'ta aradıkları konforu bulabileceklerini söyleyebilirim. E, cihazda kullanılan ses teknolojileri de yüksek ses kalitesi arayanları memnun edecek diye düşünüyorum. Hem telefon görüşmelerimizde hem de müzik dinlerken sesin oldukça net olduğunu, net bulduğumu zaten test sırasında gördüğümü söyleyeyim. Öte yandan açık kulak tasarımı da çevresel farkındalıklarından vazgeçmek istemeyenler için çok önemli bir özellik. Hepimiz biliyoruz ki araç sürerken motor veya bisikletle veya koşuya çıktığımızda, sokakta yürüyüşe çıktığınızda çevrenizdeki seslerden mahrum kalmak hayatı, hayatı riskler doğurabiliyor. Bu açıdan açık kulak tasarımları zaten oldukça beğeniliyor ve kullanımında, kullanımda pek çok kişi tarafından tercih ediliyor. Huawei FreeArc'ın bu arada fiyatını merak edenler için de hemen bilgisini vereyim. Cihazı şu anda piyasada beş bin dört yüz doksan dokuz lira fiyat etiketiyle bulabilirsiniz. Ayrıca kullanabileceğiniz kupon kodunu da şu an ekranda yazıyorum. Onu da değerlendirebilirsiniz. Huawei tarafından verilen bir kupon kodu bu da. Ancak elbette tabii ki bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizlerin olacak. Evet, video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.